Çok teşekkür ediyoruz. 1 Ocak sabahı inşallah geçen sene 1 Ocak sabahında olduğu gibi Milli İrade Platformu bünyesinde 400'e yakın sivil toplum kuruluşu olarak bütün halkımızı Galata Köprüsü'ne bekliyoruz. İnşallah Galata Köprüsü'nün çevresindeki camilerimizde sabah namazlarını eda edip 2025 yılı ile ilgili hayır dualarımızı ailelerimizle birlikte edip Filistin'deki zulmün, soykırımın sona ermesi, Filistinli kardeşlerimizin özgürlüklerine kavuşması, bu vesileyle son dönemde Suriye'deki gelişmelerle ilgili de Rabbimizin oradaki milletin de Suriye halkının da huzur, barış içerisinde Türkiye ile dost bir şekilde yaşayacağı bir geleceğin Rabbimiz tarafından bizlere nasip edilmesi için dua etmek. Ve tabii ki geçen sene 2024 yılının ilk sabahında bütün dünyaya soykırım dursun diye haykırdık. Yine soykırım dursun diye haykıracağız. Bütün dünyaya oradan önemli, güçlü bir mesaj vereceğiz. Yeni bir yılı karşılamanın sanıyorum çok güzel bir şekli olacak. Hem Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimizle bir dayanışma sergilemiş olacağız. Oradaki yaşanan acıları hissettiğimizi haykırmış olacağız. Hem de bu soykırımın bitmesi için Türkiye'de millet olarak her kesimden insanın ne kadar kararlı, ne kadar hassas olduğunu yeniden göstermiş olacağız. Ümit ediyorum ki 1 Ocak sabahı Galata Köprüsü'nde yüz binler yine insanlık vicdanı için insanlık ittifakı olarak bir araya gelecek. Sizlere de aracı olduğunuz için, toplumun haberdar olmasına katkı sağladığınız için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum değerli medya mensupları, basın mensupları. Bu İstanbul merkezli olacak elbette ama ümit ediyoruz ki tabii dünyanın başka yerlerinde de, başka ülkelerinde de başka rutinlerle yapılan bu tür buluşmalar var. Onların arasında İstanbul'un, Türkiye'nin bu etkinlikte şerefli yerini alması, hakikaten gür bir sedayla haykırması, İnsanlık İttifakı ifadesi çok değerli. Cumhurbaşkanımızın da kullandığı bir ifade. Burada her kesimden insanın sadece insanlığın onuru için bir araya gelmesi lazım. Yani bu kadar canlı yayında bir soykırım devam ederken kayıtsız kalmadığımızı göstermemiz lazım. Hani geleceğin nesillerine siz ne yapıyorsunuz sorusunu sorarlarsa verecek cevabımız olması için katılmamız lazım. Bütün halkımızı bekliyoruz inşallah. Çok teşekkürler.